Kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen. Birbirine dönük sırt sen ve ben. Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum.
Seviyorum, biliyor musun ağlıyorum. Görüyor musun özlüyorum. İtiyor musun sevdikçe bitiyor musun peki öyle olsun. Seviyorum, biliyor musun ağlıyorum. Görüyor musun özlüyorum. İtiyor musun sevdikçe itiyor musun peki öyle olsun.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Soner!
Efendim Zuhal abla.
Sen nereden çıktın?
Arkada.
<laughs> Hay Allah'ım.
Evet, çok mantıklı bir cevap tabii. Ee, yani e, elindeki şarkın bir anda girdin. Ne yapacağız Soner senin bu durumunu?
Artık Hanife son kararını versin Zuhal abla.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Ama şimdi şarkıyı söylerken anladın mı? Sen seviyor musun diyor, o da öyle yapıyor. Sevmiyorum.
<laughs>
Sor bir daha, seviyor musun?
Seviyorum, biliyor musun ağlıyorum. Görüyor musun özlüyorum.
Yok yok.
İtiyor musun sevdikçe itiyor musun peki öyle olsun.
Yok yok yok. Yok. Yok, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. <laughs> Öyle olsun yani. Öyle olsun. Lütfen öyle olsun. <laughs>
Ne olsun? Daha ne olsun?
Sevmiyorsan diyor öyle olsun, öyle olsun. Sevmiyorum.
Bence Zuhal abla bence bugün e, Hanife çok mutlu sevdiğinden söylüyor.
Aa. <laughs>
Evet.
Seni.
Evet.
Sen hala ısrarla bir şeyler olabileceğini mi düşünüyorsun?
Şansımı denemeye çalışıyorum.
Kaç
Farkındayız.
Evet.
defalarca. Kaç defa daha?
Peki bir şeyler hissettiğini düşünüyor musun gerçekten Hanife'nin sana?
Hisleri olmasa da e, beni görünce mutlu olacağına inanıyorum çünkü. Ve bana karşı yanıma geldiği zaman çok mutlu. Gülüyor, güler yüzü.
Ay, ben senin ne zaman yanına geldim de mutlu olduğumu gördün. <laughs> Ne zaman yanına geldim senin?
Yani seni görünce bir tebessüm oluyor.
Evet, heyecanlanıyor bir anda.
Seni görüp de heyecanlanmamak mümkün değil. Yani aşkından vazgeçmiyor çocuk. Ne, ne yapsın yani?
Maşallah, maşallah.
Her şekilde bir şansını denemek istiyor yani Hanife.
Ya Zuhal
Baksana oyuncağa da bakayım. Ne yazıyor üstünde?
Onu görünce çok heyecanlanıyorum.
Je t'aime.
Elim ayağım titriyor.
Je t'aime yazıyor.
Jökem. Aynen.
Je t'aime.
Evet, Jökem.
<laughs>
Demin tüm kalbimle Jökem.
Jökem.
Evet.
Ben seni diyor seviyorum diyor Fransızca.
Öyle mi diyor?
Je t'aime. Seni je t'aime.
<laughs>
Ben seni... Ben seni o kadar bir jötem ki öyle
Aynen.
Çok kötü.
böyle değil yani.
Dünyalar kadar.
Dünyalar kadar jötem.
Aynen.
Kan ve gül ve diken,
Soner'cim çok şekersin, çok tatlısın. Çok da içten
Teşekkür ederim.
aşkım ve sen.
candan bir insansın ama yani bu işin oluru yok gibi istediğin kadar jötem hakikaten söyleyebilecek, yapılabilecek bir şey yok.
Birbirine kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen.
Sen bu sevdadan vazgeç.
Kara sevda. O zaman kara sevda diyoruz o zaman.
Bir yerde Kara Sevda, bir yerde Kara Murat.
Birbirine dönük sırt sen ve ben.
Aynen.